Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hatice Hanım köye geldim mi ayrı bir güzel oluyor.
Hepinize iyi akşamlar canlar. Canlar.
Niye diyeceğiniz? Burada taze karpuzu, e, biraz irileşmiş pırasası.
İrileşmiş değil bu boydaydı da pöldüm.
Burada bu mantarın ismi ne bu arada?
Bu mantarımızın ismi şöyle söyleyeyim. Bu mantar şöyle içi arkadaşlar.
Tüylenmiş.
Hayır, bunun kendisi böyle bu şekil. Mantar bu şekil.
Hmm.
Bu kanlıca.
Sen şundan niye pişirmedin de ondan pişiriyorsun?
Bu onu sabah yapacağım. Şöyle arkadaşlar, bildiğiniz patates gibi.
Bu ne?
Bu da saçak mantarımız. Saçakları var babası şöyle.
Hmm.
Ondan sonra ama çok güzel bir mantar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O kadar güzel ki şurasını bir tane göstermek istiyorum Ali. Oh mis gibi, o kadar güzel kokuyor ki.
Peki bundan pişir demedim mi gelirken?
Bunu sabaha yapacağım.
Hayır, ben akşam istedim. Niye bunu pişirdin?
Onu şimdi yiyeceğiz. Bu aynı et gibi kızartıyorsun ala.
Kuruluyorsun yani.
Yo yo kurutmuyorum.
Hadi zehirlenirsek akşam akşam
Ne zehirlenmesi yok. Kaç senedir yediğim mantar Allah'ını seversen.
kaç senedir.
Ee, mantar zehirlen.
Arkadaşlar hani derler ya bir atasözü, deve yardan atan bir tutam ottur.
Ali,
Hatice Hanım da bir gün boğazdan gidecek.
sana şunu şöyle söyleyeyim. Bunu
Demin dedim bir televizyon izleyeyim. Ee, beş dakika dinleneyim dedim. Bir baktım çekirdeğe, ondan sonra şeyi almış. O, o da kesmedi Hatice Hanım'ı şimdi.
sen onu bir sus da bana bak bana.
He.
Bunu hatırlıyor musun?
Elini şöyle çekersen.
Ee, amca hanımı, amca hanımı.
Ee,
Bunu tavada böyle güzel kızarttıydı. Bir de gittik de beraber beşelerin dibinde topladık.
bunun ismi ne ismi?
Bunun adı kanlıca.
Kanlıca.
Koçak var bir de beyaz.
He. Fazla kurutma o zaman da tadına bir bakalım bari. Bir tereyağıyla mı pişiriyorsun şimdi?
Ali. Tereyağı he he. Bildiğin bu yağ. Tereyağını kim bulmuş da ben bulayım şimdi şu an.
He.
<laughs> Tereyağı desem yalan olur. Böyle. Şu şekil. Bu da böyle bembeyaz bir tane şuradan bıçağı nereye koydum kesip gösterebilirim ama bazen attım bıçağımızı oraya.
Bilmem.
Görmedin mi lan?
Ben görmedim nereye. Oraya atmışım.
Oraya atmışım şöyle. Arkadaşlar bildiğiniz şöyle göstereyim. Bunun ne kurdu var.
Bence var.
Hayır. Hayır Ali, bembeyaz bildiğin. Nerede hiç bunda kurt olmaz.
Kurt kıyma mı oluyor?
Olmaz. Hiç kurdu murdu yok. O aklına bir selam söyle. Daha bunda e, yağmur böyle her gün yağarsa e, böyle günlük yağdığı zaman olur ama şöyle şurasını kesip baktım. Hiç bir tane bak bunda da yok mesela.
<laughs> İnşallah yaptım.
Yok Ali yok. Vallahi yok bak. Ha, yok.
Allah yaşlandım, gözlerim görmüyor olsa da.
Yağmur, yağmur şöyle söyleyeyim. Her gün aşırı şekilde yağarsa o zaman olabilir.
O zaman mantar biter.
Beyaz da, beyaz da çok şey yapıyor. Beyaz mantar var ya, koçak dedikleri.
Hmm.
Onda genellikle en çok yağmur yağdığı zaman onda olur.
Arkadaşlar Hatice Hanım Çorum'u bu yüzden seviyor. Her aradığı bol bol buluyor.
Daha neler vardır, kızılcığı vardır. Değişik değişik her şeyler var ama lakin
Burası ayrı bir güzel arkadaşlar. Yaşam yönünden, bolluk bereket yönünden,
o, bunun böyle kendi şey,
rahatlık, temiz hava.
kendisi böyle arkada Ali.
Gerçekten Çorum'a gelmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar yaşam yönünden.
Aradığınızı bulursunuz.
Sokakları tertemiz,
Mis gibi.
yemyeşil. Çöp atma fazla çöp atılmıyor Çorum'da.
Bir tane şöyle verebilirim.
Ha, tamam şuraya tabağa koy da yiyeyim hadi bakalım.
Uzattım. Görüyor musun? Ya.
Zehirlenmem değil mi?
Allah'ını seversen hüner dökmeye. Ne zehirler? Zehir nereden çıkmış? O aklına bir selam söyle. Zehir mehir yok. Yiyip bildiğimiz olmasa ne diyeceğim sana. Ama bildiğimiz mantar.
İyi bakalım.
Ya. Yine arkadaşlar doğal. Bildiğiniz gibi.
O da tarladan kendi kopardı arkadaşlar.
Bunun boyu yem.
Burada eğer bir tarlaya girip de sahibi oradaysa almadığı zaman kızıyorlar <laughs> arkadaşlar.
Şöyle şu boy vardı. Ben de bunları katmak değil, su gibi çok güzel.
Hmm. Taze.
Taze. Mantar koyacağım tabağımıza da. Anam boyum da yerişmiyor lan. İyice boyum bozumda kalmamış ha. Onu güzel arkadaşlar. Şundan Allah izin verirse bundan alacağım bir sekiz on kilo kışlık konservelik yapacağız. Bunu da güzelce ne yok ekmeğinin dürüm edip
Şimdi mantarları görünce Makbule abla aklıma geldi.
ooo hani beş yüz kilo
Makbule abla belki izlersin videolarımızı.
o şeyi haber etmiştir onu yiyeni Kastamonu'da Makbule abla zaten ona çoktan haber etmiş, o gider toplar.
O kesin izliyor videolarımızı çünkü.
Buralar o gider, onun yiyeni var. Genellikle topluyorlar onlar.
Mantarı çok severler arkadaşlar.
Yaptım bir yüz iki yüz şişe yapıyorlar Ali. Onlar bir iki sene yiyor onlar.
Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Gelin beraber olsun canlar.
Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın.
Bugün e, neler yapacağız? E, burayı boşaltacağız. Buradaki tavanların eksik kalmıştı. Onları tamamlayalım.
Köpükler mi?
Evet. Ondan sonra burada eksik yine elektrik işlerimiz var. Onları yapalım Hatice Hanım.
Bunlar var.
Evet. Şimdi eksikleri tamamlamazsak olmuyor arkadaşlar. Şunlar da dışarıda.
Bir tane mi iki tane de şeyimiz varmış. Karton piyer diyelim, köpük demeyelim de.
Karton piyer, evet. Kökü, karton piyer. Onları yapıverelim ki.
Onu da bir koşuya koyalım, bir şey olmaz.
Evet, şu köşeye koyalım.
Arkadaşlar inşallah şu dokuntuları da en sonunda bir bitsin hepsi. Ondan sonra yerini bulur inşallah hepsi Ali.
İnşallah bakalım Hatice.
Yerini bulur.
Şöyle arkadaşlar şurayı boşaltalım. Şu kazma küreği de alayım burada.
Küreklerim.
Evet.
Arkadaşlar onu oraya, onu oraya koymayınca olmuyor. O zaman
Bunlar olmayınca da olmuyor arkadaşlar. Olunca da şimdi koyacak yer olmayınca mecbur başa bela olmuş oluyor.
başa bela. Getir götür de.
Evet.
Onları da her şey arkadaşlar inan burada hiçbir şey olmuyor.
Burada yaşıyorsan her şey lazım.
Diyeyim ya her şey lazım lazım. O lazım, bu lazım, bu kazım. Hani olacak.
Evet. Şimdi köpükleri tavanla ilave yapacağız.
Köpük de var. Şimdiki aldığım o.
Evet.
Orada bir tane daha sağlamımız varmış bak orada.
O ayrı, o büyükler buranın.
Büyük mü diyor?
Evet.
Hmm. Bu banyoya.
Şimdi burada senin tencerelerin var.
O.
Yeni kapılar var.
Benim kafa işte. Dün diyorum ki tencere yok diyorum. Te. Ayakkabımız tencere.
Bunlar güzelce az.
Şu yanına atıver bir lan. Şu odaya koy.
Ya bu geniş. Burası şura nasıl olsa düzenlenecek. Aşağı depoya götürürük. Şöyle dursunlar da. Orayı daraltmayalım oralar artık. Şimdi
Bir kere olsun de. Ondan sonra diyorum değil mi?
yani bunları neyse düzenleyelim.
O da yine Hatice'nin. Ama oklağımız da orada biri varmış.
Ee, okla var diyorum ben sana.
Aşağı depoda sanıyorum.
Okla alma Hatice diyorum. Benim burada yok.
Depoda var. Depoda sandım ben sacına.
Benim kazağım nasıl bugün? Arkadaşlar hava yağmur var dışarıda.
İyi.
Bir saattir.
Soğuk.
Onun içinde soğuk olunca.
Şeyi merak ettim.
Bunları da bahçede giyerim diye atamadım da.
Baksana bir.
Hı.
Gece yanmıştır o, bitmiş mi ışık.
Yo yo yanıyor yanıyor.
Ha.
Doldurmuş yine bak.
Bu hava.
Arkadaşlar şimdi bu şu anda kendi kapalı.
Bu havada da mı aldın ki? Ha.
Gece açıktı, bakalım elektrik toplamış mı? Evet arkadaşlar.
Toplamış.
Elektriği gündüz bulutlu havada bile evet, doldurmuş.
Aldı demek ki. İyi, iyi.
Dolduruyor da aslında çatıya vurdurmaya vurmaya karar verdim arkadaşlar.
O yanmıştır o sabaha kadar gene.
Evet, sabaha kadar yanmıştı. Doğru söylüyor.
Sabahaca yanmıştır.
Şimdi bunları arkadaşlar artan malzemelerimiz gün geliyor. Hepsi lazım oluyor.
Şunca az bulamıyor.
Oncacık bunlar kırılmasın, ezilmesin. Şuraya koyayım yine de.
Vallahi bizimciyi bulamıyor. Bir koşuya Ali.
Şu köşeye koyayım.
Onunla gene hep lazım olur.
Şunlar.
Şuraya Hatice Hanım zobayı vurdu mu tatlıdan yenmez. En fazla hani olur ya bazı şeylere bütçemiz yetmezse.
Ben sana diyorum ki ne bak ne diyorum. En ilkin e, bir şeyi ölçelim. Kolye al şu yatak odasının şu dip oda var ya şura bak.
Hı hı.
Şu dip odaya diyorum. O ufak yatağı bir getirelim.
Küçük yatağa getirelim.
Yağmur böyle yağdı mı gidemediğimiz zaman orada kendi büyündük. Videoyu halledersin. Ona göre kal kalır ışık da var zaten.
Evet.
Akşam durmaya.
Dur, şuraları bir boşaltayım. Arkadaşları da fazla sıkmayalım arkadaşlar. Malzemelerimizi boşaltalım şöyle.
Biraz da ben Ali'ye yardım edeyim. Orada bayağı bir dolu. Bir iki daha var. Ufak tefek. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Böyle işte.